Mustafa Bey'e geçerken şu şekilde sormak isterim. Özgür Özel bugün canlı yayına katıldı. Tabii bu merhabalaşmalar da soruldu. Bahçeli'nin çıkışı da soruldu. Cevabı şuydu: normalleşiyor. Devlet Bahçeli de demek ki normalleşiyor dedi. Ama sabah Devlet Bahçeli Sinan Ateş'in ailesini, işte medyayı, bazı gazetecileri biliyorsunuz, cesur kalemleri adeta tehdit edercesine konuşmuştu. Yani normalleşebilmesi için Bahçeli'nin sadece Özgür Özel bunları söylemesi yeterli mi o zaman, bunu mu anlayalım? Bir de hangi Bahçeli sabah eleştiriyor, akşam yumuşuyor? Yani vatandaş neye güvensin şimdi? Siyaset mekanizmasına da güven azalmıyor mu, ne dersiniz?
Ama Bahçeli hep böyle değil miydi zaten?
Böyle miydi?
E yani şurada çıkarsak, yayınlarsak RTÜK ceza verir. Bahçeli'nin Tayyip Erdoğan'la ilgili sözlerine.
Tabii.
Ondan sonraki sözlerine, şimdi bunu iki şekilde ele alalım.
O konuda öyle.
Yani dolar yüz yirmi yedi lira kuruştan gelmiş otuz altı liraya. Bir sürü Afganı, Suriyelisi, milyonlarca kişi dolmuş. Hizbullah destekçilerinin ellerini sıkmış, elini havaya kaldırmışsın. Bana hiç name yapmaya lüzum yok. Zaten batacağımız kadar batmışız. Yeni mi aklı başına geldi? Yani bir de şu var, siyaseten böyle yapmak zorunda kaldım diyor. Türkiye'de siyaset anlayışı bu mu? Önce bütün hakaretleri edip ondan sonra bayram geldi, meclis açıldı, el sıkayım, resepsiyon. Böyle siyaseti siz Almanya'da, Fransa'da, İtalya'da gördünüz mü ya? Adam der ki senin ekonomik planın yanlış çünkü şu şu şu. Ama ben senin cibilliyetini de bilirim, anan da bilmem neydi, senin mezhebin belli. Zaten bu mezhep üzerinden, ırk üzerinden gitme yok mu ya? Biz bundan kurtulamadıkça hiçbir numara olmayacak. Mümkün değil. Hala mezhep, hala bilmem ne. Ya başımıza gelmeyen kalmadı tarikat mezhep yüzünden. Hala o. İkincisi, bugüne mi Sinan Ateş davasına mı denk geldi bu? DEM Parti, C H P, yani acaba DEM başka şeyler biliyor, bunlar da ileri sürmesin, iktidarın sonu olur diye mi korkuyor?
Hmm.
İktidar sona ererse bizim e, bazı şeyler ortaya çıkar.
Bahçeli.
Elbette Bahçeli emir verdi de bilmem ne yaptı demiyoruz, öyle bir şey yok da. Ama enteresan bir şey, <laughs> cinayeti planlayanlar kimden çıktıysa kaynak bir şeyi hesap edememiş. Ya yıllarca gırtlak gırtlağa birbirlerinin ciğerini söken komünistler ülkücülere destek vermeye başladı. Bir ülkü ocakları başkanına.
Doğru.
Bunu beklemiyorlardı. Çok büyük sürpriz bu. Ya eve giderken sol gazetede çalışıyordum. Gece öğrenciyim. Gece on iki birde evde giderken iki tane de sağ gazete koyuyordum koltuğumun altına. <laughs> O zaman millet birbirini gırtlaklıyordu sokakta. Bizi yakalayıp dövmek istedikleri zaman e kardeş gazetede çalışıyorum, onu da okumak, onu da okumak zorundayım deyip ha yine boyadın gözümüzü, bir tokatla filan kurtarıyorduk. Şimdi adam Sosyalistler Sinan Ateş'i arıyor. Sinan Ateş'in katili. E bu durumda e, ne normalleşmesi yani, aman iktidar devam etsin yani. O öyle de bakmak.
Normalleşme sadece tabii tokalaşmakla olmuyor.
Yok efendim. Ya tokalı.
Somut çıkışlar lazım diyorsunuz.
Yok bir de bir de demek ki birbirimizi kırmıyoruz inşallah'tan da bir şey ikrar ediyor. Ben çok kötü konuşuyorum diyor.
Onun farkında en azından bunu söylüyor.
E her, ya olmaz olur bu kadar hakaret üstüne hakaret, günde on posta hakaretten sonra <laughs> nasıl farkına varmazsın? Onun için hiç benim Bahçeli'nin bir yüzü iki yüz zaten on bin kere yaptı aynı şeyi. on bin kere Tayyip Erdoğan laflarını toplasak seksen gün oynatsak burada bitmez biliyorsunuz yani. O konuşmaları. Ağza alınmayacak laflar. İp atmalar. Al da Apo'yu sen as diye. Yani hatırlayalım bunları. Dolayısıyla demin elini sıkmış da meclis grup başkan vekili yani bir şey ifade etmiyor bana doğrusu.
Bir şey ifade etmiyor diyorsunuz.
Evet.
Zaten ifade etmesi için somut olarak bazı adımların atılması gerekir.
Yani, yani bana hiç değilse şu göçlerde bir şey dese. Ya okulları pislik götürüyor, Bahçeli ağzını açmadı daha.
Bugün e, o okuldaki temizlikle ilgili şu detayı da ekleyeyim.
Bana ne demin elini sıktı?
Bir önerge geliyor, AK Parti ve M H P oylarıyla reddediliyor.
<coughs> E buyurun.
Mesela
Bana orada bir şey yapsın. Bana ne dem, dem <laughs>
Bahçeli normalleşiyorsa bu konuda bir ön ayak da olabilirdi. En, hani mesela bir örnek aklıma geldi siz söyleyince.
Yani bir milletvekili bir milletvekili elini sıkmış meclis yeni yasama döneminde. Bana hiçbir şey ifade etmedi.
Peki.